Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Şevval Pamuk. Çalışmalarımı eğitim alanında yapmaktayım. Zaman ilerledikçe eğitim alanındaki gelişmelere ve yeniliklere ayak uydurmak büyük önem taşımaktadır. Bu bağlamda siz değerli dinleyenlere dokunmatik ekranlı cihazların eğitime etkisi ve pandemi sürecinde uzaktan eğitim ile ekran sürelerinin uzaması başlıkları hakkında bilgi vermek istiyorum. Günümüzde eğitimde kaliteyi arttırmak adına teknolojik ürünler kullanılmaktadır. Bilgisayar destekli eğitim, akıllı tahtalar ve tablet kullanılan eğitimler eğitimde yeniliklerin önünü açmaktadır. Yapılan araştırmalara göre bu teknoloji etkili şekilde kullanıldığında öğrencilerin çalışma istekleri artmaktadır. Bunun sonucunda ise öğrencilerin yaratıcılıklarının ve özgüvenlerinin geliştiği görülmüştür. Ek olaraksa akademik başarılarının da artmasına olanak sağlamıştır. Tabii burada önemli olan nokta teknolojiyi belirlenen kazanımlar doğrultusunda doğru bir şekilde kullanmak. Bu doğru kullanım nasıl olur? Bunu inceleyelim isterseniz. Çocuk eğitim amaçlı kullanılan saatlerde başka bir uygulamanın açılmaması gerektiğini bilmeli. Eğer çocuk anaokulu, ilkokul ve ortaokul kademelerinde ise bu noktada ebeveynlerin daha sıkı şekilde izlemesi gerekebilir. Henüz otokontrol becerileri tam gelişmediği için kaç saat boyunca hangi amaçlarla kullandığını ebeveyn mutlaka gözlemlemeli. Bunlara dikkat edilirse az önce bahsettiğim amaçlara çocuklar daha kolay bir şekilde ulaşabilecektir. Peki dokunmatik ekranlı cihazlar eğitimde daha etkili şekilde nasıl kullanılabilir? Gerek günümüz koşulları, gerek pandemi süreci gereği çocukların oyun ve sosyalleşme ihtiyaçlarına sanal dünya daha çok cevap vermektedir. Bu sebeple çocukların verimli zaman geçirmesi, yüksek motivasyona sahip olması ve okul etkinliklerine karşı yüksek ilgiye sahip olması dokunmatik ekranlı cihazlarla sağlanabilir. Ders içeriklerine uygun eğitsel oyunlar tasarlanarak bu süreç daha etkili bir şekilde yönetilebilir.
Örneğin 7. sınıf öğrencileriyle yapılan bir araştırmada iki farklı grup oluşturulmuştur. Bir gruba konu sadece geleneksel yöntemle anlatılmıştır. Diğer grupta ise dokunmatik ekranlı cihaz üzerinden eğitsel oyunlar da kullanılmıştır. İki grubun öğrenme düzeyleri incelendiğinde eğitsel oyunlar kullanılan grubun daha başarılı olduğu görülmüştür. Bu oyunlar öğrencilerin ilgisini çektiği için aynı zamanda öğrencilerin daha motive olarak ve rekabetten uzak şekilde çalışmalar yaptığı görülmüştür. Öğrenciler öyle istekli hale gelmiştir ki yapılan görüşmelerde öğrencilerden parmağım sihirli sanki ben bu işi yapabiliyorum şeklinde güzel dönütler alınmıştır. Özellikle pandemi süreciyle ülkemizde başlayan uzaktan eğitimde öğrenciler sadece bilgisayar ekranından ders dinlerken sıkılabilmektedir. Bu amaçla özellikle bu süreçte her ders için eğitsel oyunlar geliştirilmeli ki öğrenciler eğlenerek günlük tekrarlarını ve alıştırma çalışmalarını yapabilsin. Bu oyunlar uzaktan eğitimde daha zor yönetilen görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi ya da bilişim teknolojileri derslerinde kullanılırsa çocukların gelişiminin her yönden desteklenmesi sağlanabilir. Pandemi süreci ve uzaktan eğitim demişken aynı zamanda bu durumda çocukların ekran sürelerinin uzaması da dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Ekran karşısında geçirilen zaman sonrasında gözlerde dijital ekran yorgunluğu görülebiliyor. Bu da göz hastalıklarına zemin hazırlayabilir. Teknolojik cihazların hem kullanım süresi hem de gözlere olan mesafesi sağlık için dikkat edilmesi gereken konular arasında. Ekran kullanımı uzadığında ve gözler uzun süre boyunca yoğun olarak kullanıldığında göz yorgunluğu oluşabilir. Ekran süresinin kısıtlanamadığı durumlarda, örneğin uzaktan eğitim sürecinde gözleri dinlendirmek için 20 dakikada bir, 20 saniye boyunca 20 metre uzağa bakarak kısa molalar vermek oldukça önemli. Aynı zamanda çocukların ekrana en az 30 santimetrelik bir mesafede olmaları gerekiyor. Yakından bakmak göz rahatsızlıkları ve baş ağrılarına zemin hazırlıyor.
Tabii bunlar durumun fiziksel sağlıkla ilgili dikkat edilmesi gerekenler kısmı. Şimdi konuyu psikolojik, gelişimsel açıdan daha detaylı şekilde inceleyelim. Amerikan Pediatri Akademisi 3-18 yaş arasındaki çocukların günlük ekran kullanım süresinin 2 saatten fazla olmaması gerektiğini belirtiyor. Ek olarak 2 yaş ve altındaki çocuklarınsa ekranla tanışmamasını mümkün olabildiğince öneriyoruz. Peki neden? Ekran süresi neden sınırlandırılmalı? Nedenlerden ilki uyku. Ekran süresinin uyku süresine taşmaması gerekir. Çocukların fiziksel, zihinsel ve psikolojik gelişiminin normal seyrinde devam edebilmesi için geç yatmamaları ve yeterli süre uyumaları çok önemli. Bu sebeple belirlenen uyku süresi uyku saatinden hemen önce olmamalı. Elektronik uyarılma, uykuya dalma ve uykuyu sürdürmede engel olmaktadır. Diğer nedenlerden biri sosyal etkileşim. Ekran süresi uzun olan çocuk başkalarıyla yüz yüze iletişim kurma gereği duymaz. Ek olarak teknoloji kullanarak eğlenmeye ve vakit geçirmeye alışmak, aile ve arkadaşlarla geçirilen kaliteli vakitten zevk alamamaya neden olabilir. Ayrıca yüz yüze iletişimi az kuran çocuklar maalesef karşıdaki bireylerin duygularını anlamada ve bu sebeple empati kurmada zorluk yaşayabilirler. Bir diğer nedense dikkat problemleri. Uzun süreli ekran kullanımları çocukların normal zamanlardaki dikkat sürelerinin de azalmasına ve bunun dikkat problemlerine yol açmasına sebep olmaktadır. Ayrıca çok fazla televizyon izleyen, video oyunlar oynayan çocukların notlarının düşük olması ve az kitap okuması daha olası. Çünkü kitap okunabilecek, ödev yapabilecek, tekrar yapılabilecek, ders çalışılabilecek sürelerde çocukların teknolojik aletlerle vakit geçirdiği gözlemlenmektedir. Bunlara ek olarak ekran süresinin uzaması nedeniyle çocuğun fiziksel aktivitesi azalır. Obezite başta olmak üzere bu durum çeşitli hastalıklara neden olabilir. Son olaraksa kontrol edilemeyen reklamlar uygunsuz içerikler içerebilir. Şiddet, uyuşturucu ya da alkol kullanımı ile ilişkili olabilen reklamlar çocuklar için büyük risk taşımaktadır.
Ayrıca reklamlarda çıkan oyuncak ya da abur cuburlar öyle çekici yöntemlerle gösterilir ki çocuklar bunları hemen istesin. Peki ekran süresini kısıtlamanın yolları neler? Çocuğun odasında kesinlikle televizyon olmamalı çünkü buna ihtiyacı yok. Aynı zamanda ortak alanda televizyonun açık olduğu durumda eğer evde hiç kimse televizyonu o sırada izlemiyorsa televizyon kapatılmalı. Özellikle yemek saatlerinde çocuğun ödev yapmasına ya da ders çalışmasına yardımcı olunan saatlerde ya da ailece birlikte güzel vakit geçirilen saatlerde televizyon mutlaka kapalı olmalı. Bunlara ek olarak çocuk her gün bir zaman sınırı olduğunu bilmeli ve bu zaman sınırının niye olduğunu da bilmeli. Ebeveyn de mutlaka her gün bu saatlerde tutarlı ve kararlı olmalı. Eğer çocuğun boş kaldığı vakitler varsa bu boş vakti çocuk tabii ki teknolojiyle değerlendirmek isteyebilir. Oyun oynamak isteyebilir, film izlemek isteyebilir. Ama eğer o günkü ekran süresini doldurduysa bu noktada ebeveyn alternatif etkinlikler bulmasına yardımcı olmalı. Teknoloji harika eğitsel, gelişimsel fırsatlar sunsa dahi süre kısıtlaması olmadığı müddetçe maalesef sağlığı olumsuz yönde etkiliyor. Çocuklara süre kısıtlamasının önemli olduğu anlatılırken ebeveynler, öğretmenler ve çevredeki herkes çocuğa iyi bir örnek olmalı. Tüm bu anlattıklarımın dışında ekran kullanımını bir de pandemi süreciyle ilişkilendirmekte yarar var. Uzaktan eğitim gereği ve yüz yüze iletişimin azalması nedeniyle ekran süresinde mecburi bir artış olduğunu kabul etmek gerekir. Ancak en önemlisi bu ekran süresinin artmasının nedeni sadece çocukları meşgul etmek olmamalı ya da ekranın çocuğun bakıcısı olmasına müsaade etmemeli. Ekran süresi evet arttı ama bu süreyi olumlu bir şekilde kullanmak bizlerin sorumluluğunda. Eğlence amaçlı çocuklar için yaşa uygun oyunlar, filmler veya kısa videolar tercih edilebilir. Akrabalarla, arkadaşlarla görüntülü sohbet için kullanılan olumlu ekran süresi ebeveynler tarafından düzenlenebilir. Bu olumlu ekran süresini ebeveynler birlikte kaliteli vakit geçirmek amaçlı kullanırsa çok daha güzel olur elbette.
Ayrıca ebeveynler çocukların ne izlediklerini, ne okuduklarını, hangi sitelerde aktif olduklarını mutlaka takip etmeli. Çocukların doğru ve bilinçli yönlendirmelerle internet kullanımı sadece pandemi süreci için değil, her zaman teknolojiyi sağlıklı bir şekilde nasıl kullanabileceklerini bilmelerini sağlar. Tüm bu anlattıklarım biz yetişkinler için de geçerli aslında. Hem iş hem eğlence için elbette teknolojiyi aktif şekilde kullanıyoruz. Burada önemli olan sağlığımız için bu süreyi belli bir seviyede tutmak ve yüz yüze iletişimin önemini de hiçbir zaman unutmamak. Özetle gerek dokunmatik ekranlı cihazlar, gerek televizyon, oyunlar doğru şekilde kullanıldığında hayatımıza sayısız olumlu katkıda bulunurlar. Burada dikkat edilmesi gereken esas konu ne yaptığımızda olumlu, ne yaptığımızda olumsuz şekilde kullandığımızı bilmek. Benim bu konuyla ilgili bugün aktarmak istediklerim bu şekildeydi. Benim için çok değerli bir yayın oldu. Bu yayında emeği geçen herkese ve siz değerli dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.